Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün bakın abiler size kimle geldim. Evet, Jett oynayacağım. Tam olarak öyle abi. Jett'ten zaten bana sorarsanız Akali. Zaten Akali formunda oynayacağız. Skill'lerimi de görüyorsunuz. Farklı şekilde oynuyorum. Bakalım enteresan olacak bana sorarsanız. Çok bir değişiklik yok. Birkaç değişiklik var. Çok fazla bir değişiklik yok. Yani Steve Gangplank oldukça iyiydi. Onun gibisi zor bulunur. Ben size söyleyeyim. Şimdi oynayacağız. Normal bir maç gibi düşünün.
Ben yalnız çalışırım.
Sadece custom skin'le oynuyorum.
Öylesi.
Karşımızda Fiora var. Smurf Q dediğim gibi. Oynuyorum öyle. Takılıyorum. Yanımda İlkay kankim var. Biraz oynayayım. Ondan sonra da onunla muhabbete gideceğim. Şimdi şöyle bir oynayalım bakalım. Fiora karşımıza gelsin. Fiora'yı da bir güzel keselim ya. Adam kesmek istiyorum ya.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Biraz adamların kafasını koparmak istiyorum. Kimse de AFK değil. Miss Fortune AFK değil. Karşımdaki çocuk AFK mi peki benim? Benim karşımdaki çocuk yok. Hah, geldi. İyi.
Bu çantayı ayakkabılarıma yakıştı diye almadım.
Bak kardeşim, görüyor musun? Q'yu gördün mü az önce?
Bir çanta dolusu bolca vaktim var.
Ya Akali'nin early'sini oynamayı hiç sevmiyorum biliyor musunuz? Yani iğrenç bence. Normalde de elektrik verle mid'de oynarım Akali'yi. Ama bu sefer topta oynayayım dedim. Kardeşlerim siz çünkü top lane adam olduğunuz için siz seviyorsunuz top lane'de videoları.
Çıra.
O yüzden top lane'de oynayayım dedim. Top lane'de aldık, oynuyoruz. Minion kesiyoruz. Bu adamın kafasını koparıyoruz. XP de geri kaldı. Karşı GR1 4 gelirse diye bir tık geride oynuyorum. Sonra sopayı yemeyelim. Ya early'sindeki bu enerji sorunu Akali'de benim hiç sevmediğim bir şey. O yüzden bununla bir tık çaremiz yok. Tamamen level atlamak çare. Başka bir çare yok abiler. Ne yaptım lan ben? Aa ne kadar... Aa aşağıda yük çıkmış. Ulan kesin kesiyordum var ya. Sırf aşağıda yük çıktı diye onu öldüm biliyor musun? Sıkıntı şu ki. Hemen size sıkıntıyı söylüyorum. Jarvan burada da. Aynen öyle. Ama problem değil.
Beni durduramazlar. İstiyorlarsa denesinler.
Hayır canlara bak. Ah be İlkay. Olsun.
Akılları varsa benden korkarlar.
NT derim ben buna. Şimdi bu çocuğu bir tık kesmek zor olacak.
En zevkli kısmı bu.
Niye zor olacak? Canımız yok. Q'muz da level alana kadar daha çok var. O yüzden biraz boktan. Ama problem var mı? Yok abiler. Zaten Akali'nin early'si bildiğiniz üzere güçsüz. O yüzden yatacağız. Başka yapacak bir şey yok. Sadece ben o geri zekalı gibi E'ye gitmemem lazım en başta. Onu yaptım diye oldu ya. Tamam 5 level.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Master Q atıp keser mi? Lan İlkay. Hemen şöyle lane'i itersem aslında. Tamam. Ölmedik iyi. Hemen dönüyorum, hemen dönüyorum. Adam minion falan filan kestiği yok zaten ya. Bok gibi oynadım diye beni de kesti ama hallederim şimdi. Vadi Yaran'la oynayacağım ya. Başka türlüsü zor. İlkay kardeşim jungle dönmek nasıl?
Takılmalık.
Karşıma adamlar seni çağırıyor. Yardım etmiyorsun.
Ne yapayım kardeşim, her yere gidemem ya.
Hiç de dengim değilsin ama.
Oo iyi dedin ha.
Aa, bota yetişmem lazım. Koş.
Yetiş kardeşim. Koş hadi.
Tim yok. Onu vur vur. Gireceğim ben, gir.
Lan helal lan İlkay.
Bam.
İlkay yaptın. <laughs> İlkay kim diye soranlar varsa gençler, İlkay benim lise arkadaşım. Biz İlkay'la liseden beri hem de bayağı böyle harbici arkadaşız yani.
Aynen öyle.
Hissetmeyeceksin bile.
Kardeşim az mı dayak yedik be? Pardon, dayak attık.
Oo, aynen dayak attık aynen kardeşim. Kime attık?
<laughs>
Kardeşim anlat bakalım. İlkay'ı bugün almamın sebeplerinden biri buydu gençler. İlkay bize hikaye anlatacak şimdi. Hikaye adam olmuş İlkay. İlkay bize şimdi anlat kardeşim.
Abi bir gün gidiyoruz. Okuldan çıkmışız.
Anlat abi.
Burada adam var lan.
Nerede lan?
Bir dakika kardeşim, jungle girmiş buraya ya. Aa, bunu almam lazım. Dur. Hadi hadi hadi. Yetişemiyorum.
Eski usuller işe yaramaz.
Bunu alayım. Of.
Kardeşim ben de burada adamı kestim. Sen anlatmaya devam et. Uuu şiş. Adamı da iyi kestim ha.
Bir dakika, çok bir şeyler oluyor. Neyse.
Tamam abi.
Okuldan çıkmışız. Eve gideceğiz. <laughs> Konuşamıyorum oynarken.
<laughs>
Kardeşim sen iyi konuşuyor musun oynarken ya? Gayet zorlayıcı. Neyse. Bir de iyi oynayamıyorum ya.
Kardeşim estağfurullah, adamsın kardeşim.
Biraz şey oluyor. Zorluyor.
Senin iyi oynayıp kötü oynayıp burada bizim için önemli değil. Bizim için senin burada var olman yeterli.
Abi okuldan çıktık.
Yalnız çalışın.
Klasik ya BİM'e gireceğiz ya çiğ köfte yiyeceğiz.
Böylesi daha iyi.
<laughs> Cebimizde 5 lira var çünkü başka bir şey yapamıyoruz.
Biz de <laughs> BİM'e girdik. Kaç kişiyiz? 4 kişi miyiz? Neyiz? Bir tane de eleman var. Bizimle beraber takılıyor ama atarlı. Hayatınızda görebileceğiniz en büyük atarlı eleman olabilir. Cips mips bakıyoruz.
Ama yani öğle yemeğinde de böyle saçma, hiç beğenmediğimiz yemekler çıkmış.
Böyle aynen.
Açız yani.
Açız. <laughs> Ne yesek de karnımız doysa.
Aa, o moddayız.
Bakınıyoruz işte böyle.
Ama yani diğer türlü de doymuyoruz.
Yetişemiyorum.
Onları aldığımızda da doymuyoruz. Bir şekilde bizim bir şeyler yememiz lazım.
Sana bir daha gelmiyorum Yasuo'ya. Aynen. Sonra girdik bakıyoruz işte, raflarda ilerliyoruz.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Kalabalığız. Raflar dar. Yan yana gidiyoruz. Sıkışık sıkışık. Önden de bir tane velet geliyor. Tamam mı? Bildiğin velet yani. Sonra bizim o atarlı arkadaş çantası cipslere çarpıyor. Ve yere iki tane cips düşüyor.
Oo.
Çocuk diyor ki kaldırın lan onları.
Ama bakın gençler, biz o zaman yani kaç yaşındayız lan İlkay? 17-18 yaşındayız işte.
Aynen.
12. sınıftayız. 12. sınıftayız.
Çocuk kaç yaşında?
Çocuk 10 yaşında ama.
Heh, öyle bir şey. Biz böyle baktık çocuğa, dedik, ha dedik geç, yürümeye devam ediyoruz. Bizim o atarlı arkadaş <laughs> döndü çocuğun kafasına bir tane yapıştırdı. <laughs> Ne diyorsun lan sen dedi. Çocuk dedi ki bekleyin lan siz dedi, tamam mı?
Şimdi tam olarak bunu söyledi. Tam olarak bunu söyledi.
Koştu çıktı kapıdan. Biz de gülüyoruz, tamam mı? Böyle he yapıyoruz. Sonra <laughs>
<laughs> Ulan İlkay ne adamsın ya.
neyse ha işte. Biz de dedik ki ha işte. Ama bizim orada tehlikeli, tamam mı?
Deseydin bari.
Çok tırrek var.
Trackler izliyorsa şey yapmasın, alınmasın.
Ya iyi tırrek var, kötü tırrek var oğlum işte.
Aynen aynen. Her insanda olduğu gibi kardeşim.
Aynen.
Sonra biz güldük falan işte. Kanka kapıya bir geldik.
Çanta dolusu silahım.
Ananı satayım. Böyle bir şey yok.
Kardeşim. Kardeşim ben seni buraya niye çağırdım biliyor musun? Evet gençler, buraya İK'yı çağırmamın sebeplerinden İK şerefsiz beni o gün sattı. Ben o kapıdan hani...
Senin değil oğlum. Çuçuyu sattık. En fazla çuçuyu sattık biz orada.
Hayır be. Kardeşim beni de sattın. Anlatacağım ben şimdi olayın nasıl olduğunu.
Seni sonra... Abi bak dışarı dışarı.
He, anlatacağım. Anlat sen, anlat sen, anlatacağım ben.
Ben kendi bakış açımdan anlatıyorum.
Anlat.
Dışarı baktık tamam mı? Şeydeyiz. Parayı ödeyeceğiz. Dışarıya bakıyoruz. 4 kişiyiz biz. 4 mü 5 mi ne? Dışarı baktım. Ulan toplanmışlar tamam mı? Böyle sakallı makallı yani. Bizim sakal var ama öyle değil böyle.
Bende yok.
Tek tek çıkıyor.
<laughs> Bende yok.
Ben de şu anda da yok. Tek tük çıkıyor tamam mı sakalımız?
Durduramaz.
Lan dışarı bir baktık. Sakallı hacı adamlar gelmiş dışarı. Yani içimizden geçecekler.
Ama bu arada gençler az buz kişi de değil ha.
Kanka bildiğin geçecekler ya. Bak sana yalan atmıyorum, 25 kişi vardı dışarıda. Çocuk öyle bir gaza gelmiş ki artık sanki çocuğu orada yatırıp şey yaptık tamam mı?
<laughs>
Adam kafasına vurdu bir tane. Ulan dedik biz sıçtık tamam mı? Bak birbirimize bakıyoruz ama herkes Yusuf Yusuf. Dedim ki hayatımın herhalde en büyük dayanı burada yiyeceğim. Dışarı çıkacaktık. İçeri bir tane eleman girdi onlardan.
Sonra
Bizde de Çuçu diye bir bromuz var.
kardeşim sen burayı bak şimdi İlkay burayı sallamaya başladı. Ben sana anlatıyorum.
Hayır.
Gerçeğini anlatıyorum.
Enes çıkardı çocuğu.
Kardeşim biz dışarı çıkacaktık hep beraber, tamam mı? Sonra sen ve o atarlı arkadaş ikisi içeride kaldı. Ben de Çuçu dediğimiz arkadaş dışarı çıktık.
Ama siz çıkmadınız oğlum.
Bundan sonra kimseden emir memir alma.
Nasıl çıkmadık oğlum? Kestim. Adamsın hikaye. Hem hikaye adamsın hem gang adamsın. Helal lan sana. Kardeşim ben sana orayı nasıl çalıştığını söyleyeyim mi? Bak tam olarak şöyle oldu. Biz dışarı çıkacaktık. Atarlı dediğimiz arkadaş da dedi ki benim Grop değil oğlum, her şey Grop diyorsun aslında satayım.
Gromba alıyorum.
<laughs>
<laughs> Kardeşim benim için her şey grop lan.
Atarlı dediğimiz arkadaş da dedi ki benim karttan parayı çekmedi, onunla uğraşacağım. İlkay da onun yanında kaldı. Ben de Çuçu'yla dediğimiz arkadaşla dışarı çıktık.
Kardeşim ben içerideyim.
O 25 kişi dediğiniz adamlar, yani bizim için o zaman onlar adam. Sakallı ama harbi ama yani korkarsın.
Adam zaten.
Yani gerçekten. Neyse yolda böyle yanında şöyle yolunu değiştirsin. O tarzda adamlar geldi yani harbiden. Bizi Çuçu'yla gittik aralarına konuşuyoruz. Biz yani bir şey yapmadık. Sizin 10 yaşınızdaki velet kardeşiniz geldi böyle böyle carçurt bir şeyler yaptı dedi. Oradan arkadan bir tanesi diyor vur kafasına, yatır döv yatır döv. Ama valla tırsıyorum.
Tam pislikler ya.
Yalan söylemiyorum kanka. Ya valla tırsıyorum. Yalan değil çünkü yani.
Kanka orada tırsmayan bir çuçuydu bence. Zaten o da onlardandı.
Etrafımızı çevrelediler gerçekten de. Devamını anlat bakalım İlkay.
Kanka şimdi Boratello'nun etrafını çevirdiler.
O ortalık nasıl dağıldı?
Ben içerideyim hala. Sonra ben de çıktım. <laughs> Sonra bizim Almanca hocası vardı.
Çıktı tabii. Sonsuza kadar saklanamazsın orada.
Hepimiz severiz onu. Yani ben öyle düşünüyorum.
Aynen. Onun yüzünden şeye gidiyordum.
Çok iyi bir insan. <laughs> Kardeşim o başka bir videonun konusu.
Disipline gidiyordum az kaldı. Aynen, bu başka videoda o zaman. Tamam. O da başka videonun konusu.
<laughs> Neyse.
Bir çanta dolusu silahım ve bolca vaktim.
Sonra çıktık. Bizi görmüş. Yasuo'yu keser miyim lan?
Gel gel. Yasuo değil lan o Fiora, gel kesin.
Yasuo diyorum, kim bu ya?
Aa, LeBlanc da geliyor.
Neyse. Sonra geldi aramıza girdi.
Oo, hem öldüm hem adamı kestim. Nasıl oldu lan o? Neyse sonuç olarak başardım. Kes kardeşim, öldün kanka. Tamam, öldüğüne göre anlatabilirsin.
Abi. Boraları çevrelediler. Ben de çıktım o sırada. Dedim herhalde dayak yiyeceğiz, tamam mı? Enes'in üstüne falan gidiyordu çocuklar. Çuçu'nun. Biz Çuçu diyoruz. Boyu da Enes'in 1.60 mı ne, tamam mı? Bir baktık soldan biri koşarak geliyor. Bir baktık Almanca hocamız.
Siz ne yapıyorsunuz burada diye.
Geldi işte. Ha, aynen böyle dedi. Sonra gelin bakayım buraya dedi. Çıkardı bizi aradan aldı, tamam mı?
Bu kadar. Biz kaçtık ama bunun daha devamı var.
Yol böyle değil. Yolun karşısındaydı benim, tamam mı? Biz yolun karşısına geçirdi ama çocuklar bize bakıyor oradan hala. Geçirdi bizi, dedi ki işte hadi siz gidin artık dedi. Tamam dedik. Aşağı yürüyoruz. O da ayrıldı, tamam mı? Ben, Bora, kim vardı başka? Umut?
Çuçu yok yok, Umut yok.
Çuç değil.
Çuçu var.
Ha, Berka.
Ya, aynen. Atarlı dediğimiz çocuğun adı Berkan.
Adını verdik ya.
Sıkıntı yok kardeş. Berkan'ın çok gizli hikayeleri var. O yüzden isim vermemeyi düşünmüştük başta ama artık onlar da başka videonun konusu olur. Yani yapacak bir şey yok.
İşte aşağı yürüyoruz. Hoca ayrıldı bizden. Ayırdı bizi, çekti. Abi arkamızı bir döndük, tamam mı? Hepsi koşuyor arkamızdan. Ama nasıl?
Peşimdeler, peşimdeler, peşimde.
Sanki kurt sürüsü, tamam mı? Aç kalmış. 10 gün bir koyunun peşinden koşuyorlar.
<laughs>
Bak yalan söylemiyorum bak, Allah çarpsın. Aa biz bir koşuyoruz. Öyle bir şey yok. Yolun ayrımına geldik. Atarlı dediğimiz... Aha öldüm ben.
Kardeşim ben de ölüyorum ya. Sen hikayeni anlat abi.
Atarlı dediğimiz arkadaş yolun solundan gitti. Tamam mı? Biz karşıya geçtik. Karşıdan koşuyoruz. Sen ben Çuçu'ydu sanırım.
Aha.
O da soldan gitti köprünün altından. Abi bizi arabalar geçiyor biz geçtiğimiz yerden. Bizi görmemiş bunlar. Birkaç süre zarfında daha koştuktan sonra arkamıza baktık, kimse yok.
Kimse yok.
Neyse biz dedik kurtulduk falan filan. Abi yarın bir geldik.
Aynen tam olarak yarın bir gittik okula. Çocuk da bu arada o atarlı dediğimiz çocuk da böyle sosyal medyadan konuşmamız falan filan yok yani.
<laughs>
Sadece öyle takılıyoruz bu kadar.
Okulda nadir.
Aynen okulda.
Aynen. Abi dedi ki çocuk, siz gittiniz beni hepsi kovaladı.
Aynen abi. Adamı kovalamışlar. Nasıl kaçmış peki? Bu arada o atarlı dediğimiz arkadaşımız da birazcık şişman. Yani koşmada sıkıntısı var bir tık yani. Yavaş koşuyor anlamında. Bu nasıl kaçmış? Babasının kahvehanesi vardı. Kahvehanesine girmiş. Orada saklanmış.
Bana keyif ver.
Oraya saklanınca da
Acı verecek.
Elemanlar bırakmış peşini.
elemanlar bırakmış. Böyle olmuş tamamen. Oğlum kardeşim iyi anlattık ha.
Abi.
Harbici anlattık.
Yani
Full anlattık çünkü.
gerçekten iyi dayak yiyorduk ya.
Kaçıyorum. Kaçtım. Yardım edin lan. Kardeşim bu güzelmiş ya böyle. Bak.
Hiç ejder almamışım. <laughs>
Gençler bak bu bir tık zorlanıyor. Yani İlkay da anlatırken zorlanıyor. Ben de anlatırken zorlanıyorum. Eğer onu isterseniz ben kayıt alırım. Kayıt almışken de aynı zamanda bu hani Among Us kostümleriyle oynuyoruz ya. Onun kaydını alırım ben.
Ananı.
Kostümlerin kaydını alırım. Sonra üstüne biz İlkay'la konuşuruz. Böyle de yapabiliriz istiyorsanız. Bu da bir olasılık. Nasıl olmasını istediğinizi yorumda yazın.
Ne yapıyor ya?
Ben de ona göre yapayım. Tamam mıdır? Adamsınız. Seviyorum sizleri. LeBlanc geliyor.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Ha öldük ya.
Kaç kaç.
Kaçamam ki.
AK. Aa.
Ya şuraya E atayım. Sonra ulti gelince de oraya giderim.
Yine kötü oynamamış lan. 2'ye 3 oynamış. İyi. 83 farm var karşımda gelmiş.
Ananı!
Kaçtı geri yattım.
Abi E'yi nasıl atamadım ya?
<laughs>
Bana gelecek o. Yat oğlum aşağı. Sit down. Lan lan lan. Oh yeah. Sit down diyor. Güzel güzel. Ben sevdim lan bu işi. Güzel lan İlkay. Kardeşim daha bizde lisanız bol ya.
Karşım bir gün baskete gittik.
Oo dayanamadı bir tane daha. <laughs> Hadi hadi yapıştır yapıştır hadi yapıştır.
<laughs> Bir gün baskete gittik, turnuvadayız, tamam mı?
Ne bu?
Oynuyoruz maçı.
Vay, sıçma şeyini mi anlatacaksın?
Yok o değil. O değil lan.
<laughs> Tamam hadi anlat.
Onu anlatmam kardeşim güzel.
<laughs> Onu ben anlatırım.
Neyse. Gittik abi baskete işte. Çaktık dönüyoruz. Herkes üstünü giyiniyor soyunma odasında. Ben de çok yavaş giyinirim, tamam mı? Acayip. Herkes giyinmiş. 2 3 4 kişi kalmışız işte. Ben dedim ki kardeşim bir lavaboya gireyim de serviste patlamayayım. Ben lavaboya girdim. Son iki kişi de çıkmış, tamam mı? Odadan gitmişler servise. Abi adamlar servise binmiş gidiyor. Beni bırakıp.
<laughs>
Takımın gardını bırakmışlar gidiyorlar abi.
Evet.
4 periyot oynamışım oyunu. Adamlar beni unutmuş. Abi çıktım.
İlkay gel. Yardım İlkay. Savaşa gel.
Geliyor. Çıktım. Servise bakıyorum. Servis gidiyor. Servisi arkasından kovaladım. Önüne geçtim. Öyle durdular. Abi böyle bir şey olamaz ya.
Bu anıda maalesef ki ben yokum gençler. Çünkü ben o dönem bileğimi kırdım.
Evet. Sen olsaydın belki unutmazlardı anasını.
Bileğimi kırdığım için. Kes oğlum onu.
Aa.
Helal oğlum, iyisin iyisin. İyisin, senden güzel tost olur.
İyisin kanka. <laughs> Senden güzel tost olur. Korkuyorum şuna girmeye.
Akılları varsa benden korkarlar.
Ananı gelme gelme.
Gel gel ejder gel. Ejder, ejder gel.
Gelme!
Ya İlkay. Ya kardeşim ya.
Çok bekledim orada ya.
Gençler maalesef bu anda ben yokum. Çünkü ben 11. sınıfta iki kere üst üste sol ayak bileğimi kırdığım için spora ara vermek durumunda kaldım.
Evet. Güzel zamanlardı ya.
Bu arada basketi bana öğreten kişi İlkay'dır. O yüzden İlkay'ı severim. Ha, bak yani şöyle düşünün.
Ben de kardeşim.
İlkay rezalet lol oynar ama esnek videolarına falan İlkay'ı alırım yani. Öyle, o kadar seviyorum yani. Daha nasıl anlatabilirim bilmiyorum. Kanka sonra çok hızlı bitiyor oyunlar. O yüzden.
Para kazanma açılmıyor. Para kazanma açılmıyor YouTube'da. Kardeşim biz de ekmeğimizin peşindeyiz yani o yüzden.
Kes kardeşim onu. Smite. Kanka sen Smite'ını geliştirmemişsin.
Evet kanks ya.
Niye kanka? Kanka Smite'ını atsana.
Hayır.
Değiştirme öyle değil kanka, onu değiştirirler artık ya.
<laughs> Atmamış mıyım hiç?
Smite ata ata değişiyor. Bas Smite bas at at at. Heh.
Kardeşim sen harbici bu oyunu bok gibi oynuyorsun. <laughs>
Fena oynar harbi. Geliyorlar ha.
Valorant'ı görmedim kanks. Of, sıçtık galiba. Ya tanka niye girdim ya?
Ne oluyor lan? Ölmüşsünüz. Geçmiş olsun kanka. O Jarvan geliyor.
Düşmanlarıma acı verecek.
Kanka exhaust, fuck you exhaust. İlkay başlık belirle kardeşim. Bir sonraki videoda hangi hikaye anlatılsın?
Anlatabilecek düzeyde <laughs> hikayeleri seçmem lazım.
Mesela ben bir tane başlık söylüyorum. İlkay'ın basket maçında sıçma hikayesi.
Kardeşim o anlatılmaz.
Anlatılır abi.
<laughs> Hayır kardeşim.
Niye anlatılmasın ya? Hatta fotoğraflarla destekleyebilebilirim yani.
Aynen değil mi?
<laughs> Bak bir bu hikayeyi söylüyorum.
<laughs>
Başka...
Kurallar beni kısıtlıyor.
Bilmiyorum.
İhtiyacı olanlar.
O çok güzel flash attı lan. Nasıl attı lan o flash'ı?
Başka ne?
Tamam gel oğlum. Gel kanka. Baron.
Bıyıklar. Ulan beni gördü ya.
Gel gel koşarak gel.
Ha.
Ölme o adama da.
Ananı sıçayım.
Kanka az önce ananı sıçayım mı dedin?
Barona bakıyorum sen ölme deyince kendime çektim şeyi. Ulan dedim ölüyorum.
<laughs>
Refleksim de yetmedi flash.
Ananı sıçayım ya.
Ne diyeceğimi şaşırdım ya. YouTube videosu için küfür seçmek çok zor.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Ben de mixledim.
Kardeşim ben de oynuyorum ya. Şu an İlkay'la ikimiz de üniversitedeyiz. Ama emin olun yani lise o kadar güzeldi ki ama büyük ihtimalle sizin çoğunuzun lise koronaya denk geldi.
Yok ha.
Bizim de üniversite denk geldiği için o yüzden de bize de üniversite boktan geliyor, lise güzel geliyor.
Bilmiyorum abi üniversite... Aha sıçtı.
Bir de biz tam böyle üniversiteli adamlar değiliz. Daha çok böyle kendi aramızda takılmayı seven, karı kızla işi olmayan adamlarız.
<laughs> Aynen.
Oh be, var ya şu zamana kadar çektiğim videoların hepsinden daha çok konuşmuşumdur bu videoda.
Aa!
Daha güzel abi.
Ya ben salak mıyım? Kafa atıyorum ya.
Geldim ben, geldim, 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 geldim.
Ha beni çok. Ben 307 kere ölmüşüm lan. Yasuo kaç kere ölmüş? 9. Ezik. Ölmeyi planlıyor.
Ölmüyorum lan ben.
Kaçtı lan?
Oo, İlkay jungle diff'i koydun be kanka.
Aynen kanks. 2 ejder. 2-2 kardeşim ben anlamam.
Uf, sinsice kesiyorum adamı. Evet gençler, artık bu Among Us videoları tarzı videoları İlkay'la beraber böyle sohbetli muhabbetli çekmeyi düşünüyorum. Bakalım sizler ne diyorsunuz? Bakalım ne kadar damage yapmışız. Hemen bakalım. Ve attığım damage de bu şekilde.
Like atmayı unutmayın.
Evet gençler. Bu tarz videolar için. Ya bak videolar o kadar fazla izlenmiyor ama 1000 like atarsanız çok güzel olur. Kanalıma da abone olursanız manyak iyi olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.